Mahmut Erdal'la Türküler Özümüz devam ediyor.
Anadolu'm, güzel Anadolu'm, yiğit Anadolu'm, onurlu Anadolu'm, bilmem ki nasıl anlatsam seni. Yağız delikanlıların halay çekişini mi, yoksa eli nasırlı yeni gelinlerin oya işleyişini mi, nasıl anlatsam seni? Anadolu'm şu perişan haline sağır yandı, dilsiz yandı, kör yandı. Urgan attı Hınzır Paşa boynuna, aptal yandı, sultan yandı, pir yandı. Özgürlük türküsün çaldı söyledi, ruhusu haykırdı, neyzen neyledi, zindanı kendine mekan eyledi, Nazım yandı, hikmet yandı, ren yandı. Açtın kucağını kolleşlatlara, bilmem neden yar olmadın mertlere. Senden uzaklarda düştü dertlere, Yılmaz yandı, Güney yandı, Fer yandı. Tep çalınır kalleşlerin oyununda, bir yarasın vatanperver beyninde. Yağlık sicim koç yiğidin boynunda, deniz yandı, inan yandı, har yandı. Sinan'ın Yusuf'un tutuştu özü, analar bacılar çektiler yası. Nurhak dağlarında eylem kavgası, mahir yandı, çaya yandı, har yandı. Sulanmıştın şehitlerin kanıyla, parsellendin sarayıyla, hanıyla. Mahmut Erdal seni sever canıyla, özü yandı, gözü yandı, zar yandı.
Evet, dönüyoruz.
Kalemine sağlık amca.
Kalemine, ellerine, yüreğine sağlık.
Sinan Cihan, sende herhalde sıra.
Evet.
Evet, okuyalım bir tane eskimizi.
Tamam. Maliyeyi de bağlıyorsun peşinde.
Mali. Evet.
Böyle mi yapalım?
Evet, Mali oku.
Tabii ki, tabii ki.
Peki. Mala ve yar el bere ve gaze, min gode te da dişeveti wana le lambe kakaze. Gotun doğala te pir nexaşe, min go ez vedibem doktor sevaze. Dedine dine şorete şirini demale male. Dedine dine şorete şirini min gode bete çitom bigerim ez daha lidim. Üç güzel geliyor bağlardan beri, taramış zülfünü male male vermiş tımarı, vermiş tımarı. Ak göğsün üstünde male male zemzem pınarı, almadın beni male male sarmadım seni. Ak göğsün üstünde male male zemzem pınarı, almadın beni male male sarmadım seni.
Çermiğin altında derin bir dere, şaşırdım aklımı male male gideyim nere, gideyim nere. Alıp seni kaçsam male male uzak bir yere, almadın beni male male sarmadım seni. Alıp seni kaçsam male male uzak bir yere, almadın beni male male sarmadım seni. Çermiğin altında bir büyük kaya, şaşırdım ömrümü male male gideyim aya, güneşe aya. Görmedin emeğim male male gitti hep zaya, almadın beni male male sarmadım seni. Görmedin emeğim male male gitti hep zaya, almadın beni male male sarmadım seni.
Can yüreğine sağlık. Sağ olasın, sağ olasın.
Sağ olun, teşekkür ederim arkadaşlar da eşlik ettikleri için.
Şivan Argavun Çamşık bir ezgi ağıt var mı?
Cihan'dan dinliyoruz yeterince ve tam o yörenin ağzıyla da okuyor.
Yok.
Çok güzel. Biz albümden okuyalım isterseniz.
Sen bilirsin.
Peki, albümden Can Üstüne'yi okuyalım ve bütün teknik ekibi armağan edelim. Kameraman arkadaşlarımıza ve e, teknik masadaki arkadaşlarımıza armağan edelim. Onlar çok seviyor. Hepinizin ismini bir hatırlayamayabilirim, kusura bakmayın. Tek tek söylediğim zaman unutuyorum.
Peşinde bir şey düşünüyor musun başka?
Olur, peşinden düşünebiliriz. Canlı bir şey okuyalım. Rukene okuyalım. Sözümüzü Mehmet Özcan'a ait olan. Rukene hareketli bir eser.
Evet, o güzel.
Evet.
Okuyalım arkadaşlar Can Üstü'nden sonra. Güz yanımı yaza verdim, baharlardan geliyorum. Bir sevdayı yürek bildim, dolu dizgin seviyorum, dolu dizgin seviyorum. Bir sevdayı yürek bildim, dolu dizgin seviyorum, dolu dizgin seviyorum. Kara bulutlar üşüsün, geçit vermesin uzaklar. Karanlıklar tetik dursun, umurumda mı tuzaklar, umurumda mı tuzaklar. Karanlıklar tetik dursun, umurumda mı tuzaklar, umurumda mı tuzaklar. Yar üstüne, yar üstüne, söz söyletmem yar üstüne. Yar üstüne, yar üstüne, söz söyletmem yar üstüne. Azrail'e boyun eğmem, ölüm gelsin baş üstüne, ölüm gelsin baş üstüne. Azrail'e boyun eğmem, ölüm gelsin baş üstüne, ölüm gelsin baş üstüne.
Dağ yanımı düze verdim, uzaklardan geliyorum. Bir yiğide canım dedin, canım gibi seviyorum, canım gibi seviyorum. Bir yiğide canım dedin, canım gibi seviyorum, canım gibi seviyorum. Kara bulutlar üşüsün, geçit vermesin uzaklar. Karanlıklar tetik dursun, umurumda mı tuzaklar, umurumda mı tuzaklar? Karanlıklar tetik dursun, umurumda mı tuzaklar, umurumda mı tuzaklar? Yar üstüne, yar üstüne, söz söyletmem yar üstüne. Yar üstüne, yar üstüne, söz söyletmem yar üstüne. Azrail'e boyun eğmem, ölüm gelsin baş üstüne, ölüm gelsin baş üstüne. Azrail'e boyun eğmem, ölüm gelsin baş üstüne, ölüm gelsin baş üstüne. Azrail'e boyun eğmem, ölüm gelsin baş üstüne, ölüm gelsin baş üstüne. Azrail'e boyun eğmem, ölüm gelsin. Evek jurda tekiye, benziravlı serxwaye, ez kurbana vi ukhade, mivana malake, ez hayrana vi ukhade, mivana malake. Oy rukene rukene, durendika derseme, oy rukene rukene, durendika mezgere, çıka xweşe navede, tu çavreşa velade, gelek xweşe navede, durendika velade.
Gülyan xwe badike, bin çavan da xweydike, ez sevime bekesim, dilimin kerineke. Ez sevime bekesim, dilimin kerineke. Oy rukene rukene, durendeka mezgere. Oy rukene rukene, durendeka dersime. Çıka xoşe navete, tu çavreşa velate, gelek xoşe navete, durendeka xozate. Kay kalemi çavbiryan, serhi veda nasnavi, derdi memo girane, velle bille sağnavi, derdi piro girane, velle bille xoşnavi. Oy rukene rukene, durendeka dersime. Oy rukene rukene, durendeka dersime. Çıka xoşe navete, tu çavreşa paxnige, gelek xoşe nave.